Ay eline sağlık. Çok güzel bir kaneviçe. Bu işlenmiş bir kaneviçe mi? Eski kaneviçe mi?
Evet, bu el emeği. Kestim. Bak burada parçalar var.
Ay ne eğlenceli. <laughs>
Aslında şuralar çok yakın. Hani videolarda çok böyle fazla görünüyor ama sarınca bunlar kayboluyor bak.
He. Ha, çok güzel.
Bu şekilde. Hı hı.
Şimdi bu ne oluyor?
Bu bir nevresim takımı olacak.
Çok şık.
Altına bak kağıt tela koyuyorum. Bu sarmanın kumaşı büzmesini engelliyor. Bak bir de ayarlarımı da çek. Şöyle. Şu sıklık. Ay pardon. Şu sıklık 0.6'da sarıyorum. Şu genişlik. Kanalımda paylaşın.
Pikeleriniz, kaneviçeleriniz her şeyi değerlendiriyor benim komşum.
Paylaşacaksın değil mi kanalımda?
Tabii ki paylaşacağım.
Tamam.
Aa, bilgisayarında da laptopunda da benim videolarım.
Evet, her günkü gibi, her günkü gibi.
Ben şu dükkanın logosunu da çekeyim. Her türlü çeyiz işleriniz için sizi bekleriz.
Büyük ihtimalle belki daha güzel çıktı, şimdi paylaşayım.
Bugün bu biraz mola verdi. Bu makine <laughs> biraz mola verdi.
Çünkü şey bekliyor. Kasnakta desen kaldı.
Oo.
Evet, Eva bekliyorum.
Sadece makinalarımızın marifeti değil. Benim komşum çok marifetli.
Oo, teşekkür ederim.
Çok hem de.
<laughs>
<laughs> Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olun. Olursanız seviniriz.
Olun olun. Hiçbir şey kaybetmezsiniz.
<laughs>